Hmm. Hmm. Lan bu alarm nereden çalıyor? Kapatın şunu ya. Çok başım ağrıyor zaten. Ya bu klimaları yine Yiğit fullemiş. Çok soğuk ev. Arda kalk. Bu soğuk ne ya?
Ne oldu?
Donmuşuz oğlum, donmuşuz. Yiğit bütün klimaları açmış evdeki.
Hı, hı, tamam kapat o zaman.
Aa, kapat ya şunları. Bak hala bir de orada uyuyor ya. Hem çıplak gez yatıyor. Oğlum kalksana, senin yüzünden hasta olacağız ya. Kalk kalk.
Efe.
Kalksana oğlum, kalk kalk.
Ya ya! Ne yapıyorsun?
Efe bugün okul yok muydu Efe?
Ah, bugün okul vardı. Oğlum kalk, geç kaldık. Saat kaç?
Aç klimaları
Ne?
Saat kaç?
açın.
Ne? Saat kaç? Saat saat.
Koş koş koş. Lan oğlum kalk, eşşoğlu beş kulak seni gidi.
Aa.
Ya.
Yürü.
Hı, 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 hı,
Nereye gidiyoruz? Gözlerim kapalı.
Okula gidiyoruz, okula gidiyoruz.
hı, hı, hı.
Yönlendirin beni.
Arkadaşlar okula geç kaldık. Yeni okulumuz, yeni okulumuz.
Ya, aa, ya.
Sağ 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 sağ.
Aa, yeni okula mı gidiyorduk?
Evet oğlum, diğer okul kapandı artık.
Nasıl ya?
Hı, hı, hı,
Musti Hoca gitti mi?
Gitti.
hı.
Nereye taşındı o ya?
Ya hala bizim şehirde, sadece okumuyor. Gir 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 gir.
Ha.
Oo.
Oğlum bu sınıfta sadece üç öğrencimiz biz la erkek. Oha, kadın öğretmen.
Oo.
Arda
Çocuklar, siz bu saatte okula gelebileceğinizi mi zannediyorsunuz?
Hocam özür dilerim. Ne olursun.
Hocam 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 özür dileriz hocam hocam vallahi billahi geç gelmedik.
Vallahi.
Çabuk geçin yerlerinize, çabuk.
Hı.
Allah!
Ya kaptım kaptım buraya kaptım ben kaptım.
Arda Yanında geçiyor bizi. Yanında geçiyor bizi.
Kaptım ben.
Yiğit geç tarafıma geç geç ha.
Aa!
Ee, merhaba öğretmenim. Öncelikle ben kendimi tanıtayım. Ben bu şehrin savaşçısı, koskoca yürekli, dostların e, dostu, kötülerin düşmanı Efe Berke.
Efeciğim, ben zaten seni tanıyorum. Farkındaysan bu okulu sen yaptırdın. Bize burada niye yine tekrardan kendini anlatıyorsun?
Vay be, bu öğretmen de var ya, iyice artistlendi ha. Benim moralim bozdu.
Oğlum.
Hocam hocam hocam. <clears throat> Yani ben de l- şey Styler'ın Stylers'ı, şehrin sahiplerin sahipleri, ondan sonra Mafya City'nin City'si, e, karizma, yakışıklı her şey var bende de.
Ben sana sordum mu evladım?
Oturayım şöyle. Hocam kendimi tanıtmak isterim.
Yiğit, sen de tanıtacak mısın?
Korktum lan, tanıtamadım kendimi. Hocam siz devam edin.
Evet çocuklar. Ben eski öğretmeniniz Mustafa'ya benzemem. Bunu öncelikle bir öğrenin. Duydunuz mu?
Ya hocam ayıp oluyor Mustafa Hoca hakkında.
Oh Yiğit ne fırlatıyorsun lan? Oğlum bak beni çıldırtma ha.
Efe! Çabuk tahtaya gel.
Buyurun öğretmenim.
<laughs>
Yiğit, sen orada sırıttığını mı zannediyorsun? Sana sıra gelmeyecek mi zannediyorsun ha? Muz.
Hayır hayır sırıtmadım.
Ya hocam, Mustafa öğretmene laf edemezsiniz.
Hangi kızı?
Mustafa öğretmen bizim Mustafa öğretmenimizdi. Onun hakkını yetmem.
Kutsaldır.
Şimdi Efe'cim, artık Mustafa öğretmen yok. Duydun mu? Hatice öğretmen var.
Gel Arda.
Hatice öğretmeninize saygılı olmayı öğreneceksiniz. Duydunuz mu?
Duyduk öğretmenim, zaten saygılıyız.
Hatice hocam.
Hocam değil.
Bizde saygı sınırsız.
Ya duymadım.
Öğretmenim diyeceksin. Hoca camide oğlum.
Ne öğretmenim mi diyeyim? beş yaşında mıyız biz ya?
Yiğit sen kaç yaşındasın?
He, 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 he.
Yiğit iki yaşında.
Altı buçuk.
<laughs>
Ne konuşuyorsun evladım?
Oğlum bak. Burada birbirimizi savunuyoruz.
Yiğit iki yaşında.
Yiğit yalnız hoca var ya sana fena laf soktu.
Oğlum ben var ya bu hocayı hiç sevmedim ha. Ben sana söyleyeyim.
Eee ne oldu?
Ee, ne oldu?
Mustafa öğretmene laf ediyordun.
Mustafa Hoca'nın yerlerine düştün ha?
He?
Ya ben nereden bileyim Hatice isimli köylü birisini getireceklerini.
Ne?
Ay.
Sen ne dedin bana? Yiğit çabuk dışarı çık.
Ama Efe dedi. Ay.
Efe gel buraya.
Hadi hadi hadi. Hadi çık hadi çık hadi.
Buyurun öğretmenim. Buyurun. Ee, Hatice öğretmenim.
Yiğit sen hala burada mısın?
Hocam özür dilerim.
Çık lan.
<laughs>
Çık. Çabuk.
Allah çarpsın bir daha söylemeyeceğim.
Ben şuraya bir oturayım ya.
Arda! Siz ne kadar terbiyesiz öğrencilersiniz. Hepiniz dışarı çıkın.
<laughs>
Ya oğlum bıktım sizden ya.
Hepimiz çıkacaksak çıkarım.
Ulan var ya yine atıldık ya. Yine sınıftan atıldık ya.
Ben hocanın, hocanın, hocanın koltuğuna oturdum ki.
Görüşürüz Hatice hocam.
Çok iyiydi, çok iyiydi, çok iyiydi.
Rahat mıydı? Arda rahat mıydı?
Vallahi aşırı rahattı biliyor musun? Mis gibi kokuyordu bir de.
Oğlum. Keşke bizim koltuklar da öyle olsa ya. Of.
He he aynen bir işimiz gücümüz yok.
Hadi.
Ne ne?
Efe.
He.
Sana bir şey söyleyeceğim.
He.
Oğlum bu okulu biz yaptırmadık mı?
Evet.
Bu kimin aklı kafasında?
Attıralım.
Oğlum okulu biz yaptırsak bile öyle koltuklar yaptıramazdık.
He?
Çok pahalı.
Ya kral koltuktan bahsetmiyorum.
Ama şimdi bu, bu, bu öğretmeni attıramaz mıyız ya? Bu öğretmeni attıramaz.
Bu öğretmeni attırak.
Attıramaz mıyız? Bir düşüneyim.
Bence en mantıklısını söylüyorum size. Susun.
Ama bu Milli Eğitim atıyor bunları. Milli Eğitim atadığı için biz attıramayız.
Dinle beni. Dinle beni.
He.
Mustafa Hoca'nın yanına gidelim.
Ee,
Anlaşalım. Evet diyelim Mustafa hocam sizi çok istiyoruz.
Yalvaralım. Para verelim. Mustafa Hoca parayı sever.
para verelim.
Para değil arabayı sever. Araba verelim.
Ona yeni bir araba mı alalım?
Evet.
Evet.
Araba verirse kesin gelir bak. Yüzde yüz ya.
Evet. Evet.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet.
İyi o zaman gelin gidelim bir araba alalım galeriden.
Evet. İşte bu. İşte bu.
Ne alacağız ki?
Ya Efe bizim burada galeri de güzel değil ha. Artık fıs arabalar satmaya başladı. Ben beğenmiyorum.
Galeride araba yok ki.
Al işte.
Nasıl?
Gördün mü? Bunlar düşmüş.
Aa, ben biliyorum şehrin merkezinin ta ilerisinde vardı araba.
Araba pazarı var orada.
Nerede?
Araba pazarı var. Evet biz araba pazarından hep alıyorduk.
Evet evet evet
Araba
Köyün oradakini mi
evet.
pazarından.
diyorsunuz?
Araba pazarı, araba pazarı.
Evet. Bir şey diyeceğim. Ne yapalım biliyor musunuz? Bence gidelim bir tane e, jip alalım yani ona. Güzel bir tane jip.
Bence de Range Rover siyah.
Evet, evet.
Tam Mustafa Hocalık ha.
Evet evet Range Rover onun çok hoşuna gider. Kesinlikle kesinlikle. Haklısınız. Bak ilk defa hayatında doğru bir şey konuştu Yiğit.
Bence de.
Evet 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 evet.
Ayıp ediyorsun ya.
Ah götüme ne vuruyorsun ya?
Oğlum ne yapıyorsun?
Hadi yürüyün ya, hadi yürüyün. Arkadaşlar araba pazarında inşallah çalışan birisi vardır. Yoksa var ya ayvayı yedik biz. Allah! Hangi arabalar var Yiğit? Aa, lan ne
Boom!
Ya.
yapıyorsun?
Ben göremiyorum, kör oldum, kör oldum.
Ben de göremiyorum Arda. Lan Yiğit bak trolleri de bırak artık.
Heh tamam tamam. Hayır harbi.
Bakayım bir tane Mercedes var.
Oo.
Oy!
Audi, Range Rover.
Efe!
Heh.
Oy.
Efe! Gelmişken bana da alak mı?
Ya hayır ya Yiğit yeter.
Ne olursun ya.
Bak, bak, bak.
Ya hayır ya saçmalamayın.
İkinci Mercedes'i istiyorum.
Sen istiyorsun Mercedes'i.
Hayır yok araba araba.
Sen Audi al.
Oğlum.
Tamam ben acı istiyorum.
Arabayı arabayı bırakın, yok araba araba.
Biniyorum, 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 biniyorum.
O kadar paramız yok. Range Rover'ı ikimiz birleşip alacağız.
İstiyorum, bunu da istiyorum. Bunu da istiyorum.
Evlatlar bırakın şu arabaları, oyuncak değil bunlar ya.
Selamünaleyküm abi. Şu Audi'yi bir deneyek mi abi ya?
Aleykümselam kardeşim.
Şu Mercedes'i.
Hangi arabayı? Kardeşim alacağınız arabayı deneyin.
Mercedes. Alacağız abi, deneyeceğiz.
Ya hadi kardeşim, Range Rover almaya gelmişsiniz öyle diyor Efe.
Abi üçünü de alabiliriz. Para var yani. Sen şimdi neyin şeyini yapıyorsun ki?
Ya
Yiğit araba o kadar yok o kadar yok.
Ya, ya kral. Bize mi şekil yapıyorsun ya?
Ya oğlum o kadar paramız yok diyorum size. İnin şu arabalardan.
Tamam hadi in in. Tamam lan araba kaçırıyor, araba kaçırıyor.
Ya Yiğit! Oğlum sıpalık yapma. Bırak şu arabayı.
Lan yanlıyor, yanlıyor.
Aa! Ulan senin var ya ağzını şimdi burnunu kıracağım. İn lan aşağı.
Abi dur, koyuyorum koyuyorum koyuyorum.
arabamı çaldı. Polise arayacağım.
Abi dur araba.
Yok abi yok, geri koydu,
Al
Abi dur.
yok abi.
anahtar al sende ya. Bir lastik masrafı o bile çıkmadı. Görmüyor musun? Araba fişek gibi abi. Bir tur eksik etme abi. Ne bardak mı?
Neyse. Neyse.
Hayır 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 hayır.
Evet, Range Rover istiyordunuz değil mi?
Evet abi, kaçıncı yapıyorsun?
Evet.
Sen de bir pazarlığa oturalım gel.
İyi. Kardeşim size iki milyona bıraktım bu arabayı.
Yok sen ne anlatıyorsun abi, bu iki milyon
Bu araba sıfır.
Ne iki milyonu ya?
etmez bu.
Bu araba eski kasa bir kere. Dönüşümlü araba bu.
Ya kardeşim nereden biliyorsun dönüşümlü olduğunu?
Etse etse bak. Abi görüyoruz sen.
Bilirim kardeşim, ben de bu araba, biz bu araba işlerinden anlıyoruz yani.
Sen kimi kandırıyorsun?
Allah Allah kardeşim bu arabada gizli detaylar var ha. Zula mula her şey var yani içinde.
Tamam abi sıkıntı yok abi, istediği kadar zul olsun. İstersen Zulo'yu bırak, tüm arabayı kutu yap. Hiç sıkıntı değil ama o ve lakin o bu araba o kadar etmez.
Ya tamam kardeşim, siz fiyatınızı söyleyin, ona göre ortak bir yol buluruz ya.
Etmez.
Tamam gel elini uzat.
Ha.
Aa uzattım.
Söylüyorum beş yüz bin lira.
Ya yok abarttın sen de ama ha.
Usta bak abi.
Tamam orta gidelim, bekle bekle bekle.
Tamam.
Ee, beş bin beş yüz lira.
Lan.
Kardeşim.
Ne yaptın oğlum beş yüz bin. Usta bak. Yanlış anlama, ikimiz de aynı köydeniz.
Bu sizde olmayacak, bu sizde olmayacak.
Sen nerelisin? Sivaslısın.
Yok vallahi olmayacak bu size.
Sen nerelisin abi?
Oğlum harbiden batırdınız pazarlığı ya. Durun ya. Abi sen bu arabayı beş yüz bin liraya aldın değil mi?
Susun.
Evet kardeşim.
İlk arabayı da iki milyon diyorsun değil mi?
Evet kardeşim.
Tamam, sekiz yüz bin hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ya oğlum iki dakika şunu yapamıyorsunuz ya. Vallahi yapamıyorsunuz.
sekiz yüz adam evet dediyse beş yüze de diyecekti. Ya.
Ya bilmiyorsun Efe ya.
Demeyecekti, demeyecekti.
Daha çok indirecektik biz bunun fiyatını.
Ya hadi ya.
Oğlum sen var ya.
Bin şu araba hadi.
Burada sadece bir dakika bir dakika. Abi.
Buyur kardeş.
Bu araba hayır işi ya, haberin olsun. Sen de birazcık gönlünden kopar kısarsın. Eğer istersen.
Kardeşim. Hadi bin arabaya. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Ya Yiğit, bu adam pintinin önünde gideni. Hayır işi hayır işi anlamaz.
Bu adamdan var ya. Şu Mercedes'i çalacağım lan ben.
Oğlum gel buraya Yiğit.
Hak etti.
Yeee hadi gel gel.
Yiğit gel buraya, cıvıtma. Ya var ya.
Ya çaldı çaldı çaldı. Gider ayak çaldı ya. Allah'ım ya.
Ya Allah'ım yarabbim
Şehirde
Oğlum sekiz yüz verdik.
ya.
arayacaklar bizi.
Yiğit.
Arayacaklar bizi şehirde ya.
Ya Yiğit bırak şu arabayı oğlum, bırak ya.
Tamam bizim otoparka koyarım lastiği. Sağ, sağ arka lastiğe koydum anahtarı.
Allah Allah. Neyse Mustafa öğretmenin evi burası. Haydi gidelim.
Nereye?
Ha, hadi.
Hadi.
Gelin bakalım Mustafa öğretmenin yanına gidelim. Mustafa öğretmenim.
Arda.
Canım öğretmenim.
Efe, Yiğit, Arda.
Aslan hocam.
Sizin var ya.
Canım hocam.
Sizin var ayaklarınız öpülür.
Hocam elinizi öpeyim.
Ayaklarınız öpülür sizin.
Hocam elinizi öpeyim. Hocam elinizi öpeyim.
Oğlum ne oluyor lan keratalar, ne oluyor?
Mustafa öğretmenim.
Verin de alayım elinizi hocam.
Mustafa öğretmenim. Gelin yeni okulumuzda öğretmen olun. Ben sensiz nefes alamam. Buralarda hiç duramam. Götür beni gittiğin yere.
Tamam. Yere.
Oğlum ne oldu evladım ya? Anlatın artık, ben okul işi benden geçti ya.
Hocam ben size anlatayım mı? En zıpır insan olarak ben size anlatayım. Hocam böyle bir öğretmen olamaz. Bu öğretmen değil. Bu bildiğiniz cellat hocam. Oturmuyor, kaldırtmıyor, konuşturtmuyor, su içirtmiyor, çöp attırmıyor. Ne olursunuz gel hocam. Lütfen.
Evladım benden geçti artık bu işler ya.
Yok hocam.
Hocam.
Zorlamayın be güzellerim.
Siz var ya Türk gibi adamsınız.
Hocam.
Şuraya birisi gelse.
O dışarıdaki araba ne ya?
Hocam.
Hocam.
Ulan Efe yine yeni araba mı aldın kendine?
Hocam.
Kerata seni.
Yok hocam yeni araba. Siz bir, siz bir geleceğim deyin bize. Biz size yeni bir arabanın katını gösterelim.
Mustafa öğretmenim, ben bu arabayı size hediye ediyorum. Siz de beni kırmayın. Bu okula bu güzel arabayla her gün sabah saat altı buçuk gibi gelin ve okulumuzun öğretmeni olun.
Gelin.
Dokuzda gelin, dokuzda.
Oğlum vallahi beni çok mutlu ettin lan Efe. Şu arabayı gördüm ya. Kesinlikle geliyorum okula. <laughs>
İşte bu be. Alın hocam. Evin direkt önüne çekiyorum.
Evin direkt önüne çekme Yiğit, orada kalsın. Sen çarptırıyorsun bu arabayı.
Ha, orada kalsın, orada kalsın. Bak adam yeni aldı, araba yeni aldı.
Evet.
Lan, lan, yiğit.
Bir dakika. Şuraya çekeceğim.
Yiğit.
Oğlum bak dikkatli ol.
Aa, çarptı, çarptı baksan. Yok çarpmamış.
Eh.
Ben de neyse şu arabayı alayım da biraz gezeyim ya.
<laughs> O araba benim.
Hayır Arda bari sen yapma ya.
Hayır.
Arda bari sen yap. Allah.
Allah Allah.
Lan ne yapıyorsun? Arda!
Ya arkadaşlar ne yaptı ya? Ulan var ya. Neyse Berke ailesi, bugünlük videomuz bu kadar.
Babacı ben de
Sağ sola çıkan bizi bekliyor. Ortak öğretmen sağ sola çıkan tıklayın tıklayın. Hepinizi çok seviyorum. Alemi sonuç görüşmek üzere ve bay bay.